Woohoo! Ay maşallah, bozdurtacak bana bu altın kaplamamı en sonunda ya.
Keşke biraz daha.
Oo, komşu yirmilik, hadi artık çıkalım, bak dışarısı çok eğlenceli gibi görünüyor. Ay yok, ben yattım şimdi artık kalkamam vallahi. Hadi siz gidin. Aman gelmezsen gelme be.
Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun. Bir hoşuma gitsin gidiş o gidiş. Biz bizi.
Bana bak, senin Dilber'le ilişkin varmış diyorlar.
Kim? Ben mi? Yok abi, ne alaka ya?
Yakın temasta görmüşler sizi.
Aa, yuh. Hayda. Yok abi, göründüğü gibi değil. Bak geçen bana bir yemek artığı takılmıştı. Dilber abla onu şey yapmaya çalışıyordu.
Hmm.
Öyle öyle.
Kes, takılmayacak yemek artığı falan.
Tamam abi.
Gidiş. Biz
Efendim doldurayım mı tükürük? Koy. Ulan dümbük, sen kimin yarini kimden çalıyorsun lan?